Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cemre Solmaz'ın saçını her şeyini mavi yapacağız arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun altına mesela Ceren Yıldız, Berfin, bu tür TikToker'ların ismini yazın. Bana mesela bu renk olsun yazın, ben yapacağım arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar küçük bir duyuru yapacağım. Bu uygulamada mesela saçımı mavi yaptıysam göz farı, gözü, ruju falan her şey mavi oluyor. Değiştiremiyoruz. Size birazdan gösteririm zaten. Şimdi Cemre'nin fotoğrafını açacağım. Burada zaten ben kullandığım için birçok kendime bakın zaten şurada kendimi yapmışım. Bunları da yani herkesi de yapmıştım. Şu Merve Yalçın falan onları sildim dedim yani görmeyin yani. Bazıları kötü olmuştu çünkü. Arkadaşlar bu arada Merve Yalçın editim 233 kişi izlemiş arkadaşlar, çok çok mutluyum. Cemre Solmaz'ı bile bu kadar kişi izleyemedi ya. Hala şoktayım. Ay kendimi yaptım. Ah. Bu arada civcivler bir şey almışlar. Kavga ediyorlar. Hemen onları ayırmam gerek. Ne yapmışsınız bakayım? Bir tane arkadaşlar gazete parçasını almıştı. Bunları ayırdım birbirlerine. Çünkü kavga ediyorlardı. Şimdi Cemoş'un hangi fotoğrafı iki tane var. Bu arada ben Cemre Solmaz'ın hayranıyım. Ceren'in fotoğrafı var diye Ceren'in hayranı olduğunu sanmayın. Ben Cemre Solmaz'ı çok bayılıyorum. Çok seviyorum. İyi ki de tanımışım onu. Mavi. Şimdi bunu böyle yüksek yapacağız. Şimdi şöyle. Şimdi arkadaşlar yani bu pek mavi olmadı. Ama yine de güzel bir mavi. Mavinin açık tonları.
Her mesela bir daha mı Cemre Solmaz'ın ikisini istiyorsunuz? Yaparım. Ama böyle aralarda böyle bir değişik kişi olunca mesela. Merve'yi yaptım. Bir daha Merve istiyorsunuz. Yapmam. Niye? Çünkü yani arada bir mesela bazı kişiler de olsun yani. Hep mesela o kişi olmasını isterim. Şimdi arkadaşlar ben bunları düzelteceğim. Bir kısabilsem şu şeyini. Şöyle çizikler atacağım. Silelim. İlk düzenleyelim sonra silelim. Bakalım başka. Tamam. Allah. Allah ne oluyor? Kızın yüzünü de çiz. Nasıl? Çok güzel oldu. Şimdi sileceğim. Allah saçını da sildim ya. Birazcık daha ince yapacağım. Boyuyorum 2 saattir ya Rabbim. Bir düzgün boyasaydım. Şimdi evet. Şimdi düzgün sileceğim. Sonra şey yapacağım. Düzelteceğim. Hı. Şunun birazcık rengi gitti. Tamam. Ay çok tatlı. Ben Cemre'yi çok seviyorum. Ama Cemre ablasına buradan eğer görüyorsan sana bir duyuru yapmak istiyorum. Ben eski Cemre'yi daha çok seviyordum. Böyle erkeksi tipli, böyle yani nasıl desen ya eski Cemre daha hoşuma gidiyordu, ne yalan söyleyeyim ki. Böyle uzun saçlı, tamam saçın kalsın ama böyle erkeksi şeyini unuttum. Ama tabii sen de kızsın, sen kendi kararlarını vereceksin. Ama ben ne yalan söyleyeyim ki erkeksi tipini daha çok seviyordum. Şimdi buraya boyayalım. Kızın saçını şurası.
La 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 la. Ben belki bu videoyu hızlandırabilirim. Şu an aklıma geldi. Çünkü 2 saat konuştuğum için. Bence çok güzel oldu. Şimdi göz farı. Mesela ben arkadaşlar bu uygulamayı indirdiğimde karıştırdım dedim mesela. Yani değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Birazdan size göstereceğim. Ay çok şey oldu. Hakikaten Cemre Solmaz bu kadar çok makyaj yapmaz. Bunu da hepsini sildim. Şimdi dudağında. Ay. Şimdi böyle karalayacağım. Kızı ne hale getirdim. Ay şu an Cemre Solmaz bunu izliyorsa çok kötü olacak 2 saat. Ben deli miyim? Evet arkadaşlar, Cemre Solmaz'ı mavi yaptık zaten, gözünü gerek yok. Şimdi mesela bunu bu renk diyeceğim. Bakın her şey yine öyle oluyor. Bakın bakın bu tür. Bizim mavimizi yapalım. Mavinin başka çeşitleri yok zaten. Bir tek o vardı. Ay bak mor yakışıyor gerçekten Cemoş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İstiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Cemoş da böyle oldu. Size daha net bir şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, bye bye. Size buradan bir şey yazacağım.
Bay bay.